Evet arkadaşlar, bakın Wittner burgu. Orada bir bekle abi, sen Wittner'i bir çek. Taktık şimdi. Şöyle göster abi. Elimizde çok adetli sayıda var. Kahverengi isteyen, siyah isteyen arkadaşlar bakın. Bu da kahverengi modeli. Şöyle gösterelim. Bundaki sistem şu. Özellikle de bu akortta zorlanan, yeni başlayan arkadaşlar. Hani biraz pahalı ama bu burgu. Çok rahat edeceğiniz bir burgu. Şimdi takıyoruz böyle. Şimdi şu, şu bağlamaya taktık. Tut da mı gösterelim? Gel onu da gösterelim.
Evet.
Bakın arkadaşlar. Wittner burgunun montajını yaptık. Şimdi vuruyorum tele. Milim milim. Yani öbür bağlamadaki gibi böyle geri bıraktım mı kaçma olasılığı yok. Veya sıktığınız zaman çok ya sıktığınız yerde durur. Bakın. Sistem bu. İçinde şöyle bir mekanizma var. Bakın arkadaşlar. Yaylı, raylı sistem. Şöyle göstereyim. Dişliler var. Bu burada sabit. Gövdeden dönüyor. Kesinlikle akort bırakma veya geri sıktığınız zaman geri bırakma veya geri ileriye doğru birden sıktığınız zaman farklı bir ses atlama yoktur. Şimdi buna taktık. Bir, ona taktık Bülent abinin bağlamasına burada. İki. Gel abi şimdi burada takacağız bir de. Şu bitlerleri de alalım. Bakın şimdi. Burada bir daha göstereceğim. Akort yapıyoruz mesela. Çok gitti değil mi? Veya geri bırakıyor ve sonra böyle sıktıkça gidiyor. Bunu geriye doğru çekiyor. Bunu yeni akort yapan arkadaşlarımız çok zorlanıyor bunda. Biz bu şekilde montajını yapıyoruz. Bu da Wittner takacağız şimdi buna. Yani dediğim gibi fiyatı biraz pahalı olabilir. Nereden baksanız bir öğrenci saz parası Almanya şartlarında. Ama rahat edersiniz bağlaması falan. Bu milim milim akortu yaparsınız arkadaşlar. Bakın. Bırakma olasılığı geçti. Bir tane de kahverengini sazın üstünde şöyle gösterelim. Kahverengisini isterseniz de şöyle. Bak. Bu da böyle. Kahverengi kulak. İki çeşidi var zaten. İsteğinize göre yollarız buradan. Ya da takarsınız. Adetli alımlarda indirim yaparız arkadaşlar. Bizde çok sayıda var. Hani az bir sayı değil, normal bir sayı değil. Bayağı bir yüklü bir miktar var. İletişime geçebilirsiniz. Teşekkürler.